Hı? Sabah olmuş. Ay, kapıya baktık. İyi arkadaşlar. Şimdi abi bu ya diyelim gelin. Oy başadan yürüyeyim. Başa kıyın. Abi kalk. Abi. Abi.
Lan ne oluyor?
Abi kalk, video çekiyor.
Kanka. Arkadaşlar ben uyuyakalmışım. Allah Allah.
Abi orası benim yerim. Bak burası senin yerin.
Ah.
Lan düş. Niye? Lan abi iyi misin? Abi.
İyi.
Bir yerde kahvaltıyı hazırlayayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Abi. Abi. Abi.
Ding dong.
Ne kapı çaldı, dur. Açayım hemen. Hop. Hop. Aşağı kata indim. Abi hoş geldin.
Ben panda.
Oy. Abi hoş geldin, gel. Otur.
Hoş bulduk.
Oy. Abi video çekiyor. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Evet. Merhaba arkadaşlar. İşten yeni geldim.
Ya hadi ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Şey çekeyim. Ay başı çekmeyeceğim. Nasıl? Ay. Boyum çok küçük.
Oh.
Tamam.
Ding dong.
Hop. Hemen üst kattan tabakları alayım. Tabak. Yemek istemeyen var mı?
Ben.
Yemeyeceğim bir şey.
Ay. Ben.
Yemeyeceğim bir şey.
Hı hı.
Tamam. Hop.
Ben yiyeceğim.
Tamam. Ya hazırlamadım.
Ben nerede oturacağım?
Yatağa. En güzel yer.
Hangi yatağa?
Tabağa koyduğum yatağa. Abi bit.
Dur dur, daha şey yapmadım.
Yemek koymadın mı?
Hı hı.
He, tamam.
Ben bunu oturamıyorum.
Puki, Puki. Gel kutu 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 kutu. Gel kutu kutu kutu.
Ya ne kutu kutusu?
Sen köpeksin.
Ya köpek değil.
Köpek. Kedi köpeği.
Miu miu miu.
Ben de yemek istiyorum.
Puki. Ne yapıyor?
Ha?
Huu. Hadi sen git içeri.
Kardeşim.
Ye.
Yemek koy. Çayı demle. Çay içeceğim.
Tamam.
Ama sen
Benim
ama sen de çay içebilirsin. İzin veriyorum.
Tamam. Ya ben bunu oturmayacağım. Ben yatağa oturacağım.
Benim boyum yetmiyor. Ben masaya geleyim.
Ya nasıl yetmiyor? Hadi.
Ne? Ben böyle mi?
Hı hı.
Ne?
Benim elektrikli robotum vardı. Nerede o? Robot.
Araba robotu mu?
Araba robotum geldi. Hemen bize iki tane yemek getir.
Bindirdi mi?
Aldı. Hop. Getirdi. Teşekkürler. Hop.
Nam nam nam.
Puki. Puki de yemeğini doldur. Üst kata. Götür Puki'yi.
Ben bitireceğim. Çay da koymayı unuttun.
Ya içmeyelim çay.
Niye? Ben çay istiyorum. Hey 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 hey. Robot. Robot. Ben araba.
Hayır.
Selamünaleyküm kardeş.
Ay çok acıktım ya. Hop dum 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 dum. Hop bitti.
Karnımı doyurdum. Arkadaşlar. Şey istiyorum.
Abi evi yıktın evi.
Abi, kardeşim doğru diyorsun. Evi yıktı. Ne?
Abi ya.
Bak tokatlayacağım var mı?
Ay evi öyle bir şey ah. Oy. Hemen üst kata çıkalım. Hop çıktık.
Hop çıktık.
İçeride sesler geliyor. Neyse. Ne yapacak ya? Aa, dur. Aklıma bir şey geldi. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Mümük yapalım.
Ne?
Hayır, panda demiş. Mümük yapalım.
O ne ya? Bük mü?
Mümük, mümük.
Ya git. Hadi. Yee. Neyse. Dur.
Disco.
Dur. Evet. Ne ya? O ne? O ne? O ne?
Tu tu tu.
Ve herhalde meteor düşüyor. Meteor mu? Yoksa ben bir yanlış gördüm. Yanlış görmüşüm, ev sallandı. Neyse. Kalk. Abi.
Efendim.
Bir bağırsana. Biraz önce ev sallandı. Abi biraz bağırsana. Ya abi bir daha yapma. Tamam mı? Hadi bu diyoruz. Aa, bir şey unuttum. Evet, evi temizlemek. <laughs> Ay. Arkadaşlar bu arada yeni evimize
Aa, maça gidelim mi?
Hayır ya.
Maç.
Ya gitmeyelim.
Ya ben gideceğim. 2-1.
Ah.
Hadi maç.
Nerede gittiler? Neyse.
Ut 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 ut.
Arkadaşlar ben şimdi evimi temizleyeceğim.
Galatasaray, Galatasaray. Beşiktaş, Beşiktaş. Ben Beşiktaş tutuyorum.
Hop.
Oo.
Ay.
Oo. Beşiktaş. <laughs> Galatasaray yendi. Abi. Galatasaray. Galatasaray. Galata.
De. Hayır.
Kardeşim.
Efendim.
Ben Galatasaraylıyım.
Tamam.
Panda abin de Beşiktaş'tamış.
Tamam.
Ben yendim.
Tamam.
<gasps> Galatasaray yendi.
De.
Galatasaray yendi.
Of.
Yıkalım lan. Yıkacağım artık.
Galatasaray yendi.
Aa!
Dünya herhalde. Şimdi bu sefer dünyayı yıkmış.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik.
Like atmayı
Like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı
Bildirimleri açmayı
unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet. Uhu. Ateş ediyorum. Benim videom nasıldı?
Evet.
Bence çok güzeldi. Yuhuu.